Siz olun!
Bizden çok daha uzak olmayan ama her şeyin unutulduğu bir zamanda meraklı ve muzip Tahsin'in araştırmaları bu hikayenin başlamasına sebep oldu. Kim 1000 yıllık bir canavarı sırf adres almak için uyandırıp sonra da onu zehirlemeye çalışır ki? Tahsin tam olarak öyle yaptı ve başarısız oldu. Yine de yaptıkları yüzünden belki de 1000 yıldır canavarın midesinde olan Furkan'ın ortaya çıkması hatasını ziyadesiyle telafi edebilirdi. Canavar diye bir şeyin olmadığı, sadece zorba şirketlerin insanları köleleştirdiği bu kavrulmuş diyarda gözlerini açan Furkan'ın canavarlar dönemini başlatacak ve dünyanın sonunu getirecek olan o lanetli yaratığı kesinlikle durdurmalıydı. Sırtında gizemli bir ağaç taşıyan seyyar robotu ile Tahsin'in kayıp ailesi ve gizemli geçmiş. Furkan'ın aslında kim ya da tam olarak ne olduğu, sanal dünyaya hapsolmuş gerçek insanlar, öcüler, canavarlar, robotik Nasrettin Hoca ve çok daha fazlasının olduğu belki de 10 yıl sürecek bir hikayeydi bu. Yani ilk yazdığında öyleydi. Furkan önce kendisini midesinden kusmuş olan canavarla mücadele ettikten sonra yeni arkadaşı Tahsin'le destansı bir yolculuğa başlayacaktı ki bir şey oldu.
Haftada 50 saat ayırarak bu mangayı 60 senede bitiremeyeceğimi fark ettim. Yetmedi, sizin manga okumayıp sürekli abi webtoon yapsana demeniz benim pek bir moralimi bozdu. Başka bir geçim kaynağım olmadığı için Patreon açıp sizden destek beklediğimde sadece bir kişi sağ olsun 20 TL'lik destekte bulundu. Bununla beraber oyun ve animasyon sektörüne yıllarca verdiğim emekten sonra liyakatsızlıklardan ve para hırsına bürünmüş mobil oyun sektörünün hışımına uğrayarak hem işsiz kalmış hem de istifa etmiştim. Evet, ikisi bazen aynı anda olabiliyor. Yaşımın 30'a yaklaşmasına rağmen hala doğduğum şehirde yaşıyor olmak beni çok bunalttı. Tüm dünyada adaleti ve fetih şuurunu yaşatmış bir milletin ferdi olarak hareket etme ihtiyacı duydum. Dünyayı daha iyi bir yer yapmak için, sizlere bu derdi aşılamak için bu mangaya başlamıştım. Ve şimdi bunu kendi hayatımda da gerçekleştirmem gerektiğini hissettim. Bu yüzden Furkan ile Tahsin, sırtında gizemli bir ağaç taşıyan pek sevimli seyyar robot ile sefer halindeyken ben de bir yolculuğa çıkma kararı aldım. Tam 5 yıllık bir yolculuktu bu. Tamamen tesadüfi olarak Ankara'dan Çanakkale Çan bölgesine taşınıp burada bir arsa alarak içine yerleşmeyi düşündüm. Bu korona saçmalıkları ziyadesiyle özgür ruhum rahatsız olmuştu. Önce arabamı sattım ve onunla küçük bir arsa aldım. Gitmesi ve görmesi oldukça zor olan bir mesafede traktörlerin de yollarını sürekli bozduğu ulaşılmaz bir arsa düşünün. İşte ora benim arsam. Tabii önce arsayı alabilmek için bir araca ihtiyacım vardı. Ve ben de hemen bir scooter alıp ilk defa sürerek köye kadar gittim. Hatta aynı motorla arsaya gitmeye çalışma cesaretim oldu. Az daha ölüyordum yani.
Yani yolculuğun çoğunda motor beni değil ben motoru taşıdım. Düştüm, yaralandım. Motoru tamire götürdüğümde ya sen nasıl bunu buraya bu kadar getirdin bu halde? Çok hayati bir parçası iyice gevşemiş. Her an takla atabilirdin gibi önemsiz detaylarla sizleri daha fazla boğmayayım. Yalnız biz bu arsada yaşayamadık. Ayrıca yalnızlığın, seninle aynı heyecanı taşıyan gençleri bulamamanın verdiği bir üzüntü çöktü üzerime. Taşra'daki insanların o bahsettiğim mücadele ruhundan uzak oluşu beni çok üzmüştü. Herkes rahat, dünya umurlarında değil ve bir iş yaptırmak istediğinde çok fazla tembellikle karşılaşıyordum. Siz olun! Yine o sırada bana ilaç gibi gelecek bazı olaylar oldu. Birincisi, turistik bir beldede bir genç öğretmen arkadaş kendi oyun firmasını açmak istediğini, benimle ortak olmak istediğini söyledi. Hatta belki sen buraya gelirsen senin tesirinle ben de namaza başlarım diye bir anahtar kelime kullandı. Fetih şuuru ile fayda verme, iyiliğe vesile olma dürtüm bir olup beni direksiyon başına oturttu ve bir yolculuğa başladım. Ancak benim bildiğim sırf senin için atlayıp uzaklardan gelen birine, özellikle de ortağın olmasını istediğim birine biraz daha farklı muamele yapmak gerekirdi diye düşünüyorum. Gece bu arkadaşın ofisi olarak tuttuğu yerde kaldım. Evet, bildiğin yerde tahta kaplamaların üzerinde yattım. Sorun değil. Arkadaşım üstelik evine giderken ofis içinde belki biraz çalışırım dediğim odanın kapısını kilitleyerek uzaklardan gelen bu arkadaşına sanki bir hırsız muamelesi yaparak gitmiş oldu. Tabii bu ayrıca üzücü bir durum oldu benim için. Oldukça. Bakın, bazı ufak davranışlar çok büyük şeyler anlatır. Mesela şöyle bir sahne hayal edin. Misafir olarak gelip arkadaşının ofisinde sıradan bir sandalyeye oturuyorsunuz. Bakıyorsun ki arkadaşının gıcır gıcır bir oyuncu koltuğu var. Ve samimiyetine binaen sen de merak ettiğin için aa diyorsun, ne güzel bir koltuk, yani ben de almayı düşünüyorum. Tavsiye eder misin? Hani bir denesem, denesem demedim gerçi. Oturma hissi nasıl diye sordum. O da diyor ki yani ben memnun kaldım. Bir gel dene istersen demesini beklersin değil mi? Ama öyle olmuyor. Ve hatta arkadaşın evine giderken bu odanın kapısını kilitliyor. Tabii siz şimdi dersiniz ki yani herhalde bu arkadaşla çalışmadın. Valla çalıştım arkadaşlar. Yani maalesef hayır demeyi ben çok genç öğrendim. Ha bu arada sırf o namaza başlarım sen gelirsen dediği için uzun yoldan geldiğimi bildiği halde davet etmeme rağmen hiçbir suretle bu nadide ibadetten nasibini almadı. Evet, bunlar kırıcı şeyler, bunlar kullanılmışlık hissi veren şeyler. Ya merak etmeyin, o turistik şehre taşınmadım. Zira ilişkimiz kısa sürdü. Ama yine benim için büyük bir zaman kaybı oldu. Ve ardından başka bir kişi bu sefer başka bir şehirden bana şöyle bir mesaj attı. İşte bir grup gençle dünyaya fayda sağlayacak teknolojik bir girişimimiz var. Senin yeteneklerine de ihtiyacımız var. Evet. Böyle tipler beni çok buluyor arkadaşlar. Ben alıştım artık. Bir konak kiraladık ve içinde yeni nesil bir teknoloji üzerinde çalışıyoruz. Sana ihtiyacımız var.
Yine faydalı olma, dünyayı değiştirme derdim beni yollara düşürdü. Birçok ücretli yol ve yorgunluktan sonra ateş fıtratlı bir patronla karşılaştım. Sadece kendisi konuşan, empati yapamayan, kendini övmeyi çok seven, düşüncesiz bir insandı. Mesela ben sırf davet ettiğim birini bölgemin en iyi yerinde ağırlar ve zahmetine karşılık olması açısından direkt konuya girerek nasıl bir birliktelik düşündüğümü önce anlatırdım. İşte maaş ve çalışma koşulları, tam olarak ne yapılması istendiği gibi şeyleri anlatmak gerekirdi. Bunların hiçbiri yapılmadı. Saatlerce felsefe dinleyip öylece geri döndüm. Her an bekledim, ha şimdi konuya girecek diye. Yok. Şimdi manganın neden aksadığını biraz daha anlıyorsunuzdur. Üstelik bunlar daha ilk sene yaşananlar. Bundan sonrasında hiç bitmeyecek en az 10 oyun projesinde canla başla tüm enerjimi harcayarak çalıştım. Arsamı sattım, evimi sattım, araba aldım, araba sattım, motoru sattım, taşındım da taşındım, taşındım da taşındım. Sadece İstanbul'da 3 ev taşıdım. Yetmedi efendim. Az daha Bali, Endonezya'ya taşınıyordum. Ve hatta Japonya'da bile bir süre yaşadım. Bütün bu maceraları yeri geldikçe anlatacağım. Ancak bu 5 yılın sonunda 20 yıllık, yani aslında şimdi 25 yıllık hayalim oluyor. Ne durumda olduğunu net olarak söylemem gerekirse şöyle diyeyim arkadaşlar. Humbara'yı maddi imkansızlıklar nedeniyle ve proje çok büyük olduğu için erteliyorum. Ve şimdiye kadar hazırladığım bütün sayfaları, pilot bölümünün senaryosunu sizlere arz ediyorum. Merak eden arkadaşlar videonun altındaki linkten bu çizere destek paketine ulaşabilirler. Hem de Humbara'nın pilot bölümünde neler olduğunu görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Çok heyecanlı ve zevkli bir macera aslında ama nasip yani, kim bilir ne zaman tekrar çizebilmek, devam ettirmek nasip olur. Peki yani bu 25 yıllık hayalimden vaz mı geçtim? Tabii ki hayır. Zaten size vermek istediğim güzel haber bu olsun. Yeni bir mangaya başladım. Ve bu sefer direkt okuyabileceğiniz 3 bölümü şimdiden hazırladım. Bunun bilgisini yeni videolarda vereceğim. Tabii nasip olursa. Humbara'ya olan inancınız ve desteğiniz için çok teşekkür ederim. Aslında bu inancın benim mücadele ruhuma ve bu garip macerama olan bir destek olduğunun farkındayım. Ve bu mücadele bitmiş değil. Hala tüm enerjimle dünyaya faydalı olmak için, bir işe yaramak için çaba sarf ediyorum. Ve sen de eğer buraya kadar bu videoyu izlediysen aynı mücadele içindesin biliyorum. O yüzden haydi hep beraber çalışmaya devam edelim. Senin için hazırladığım birçok ürün var. Onlarla kendini geliştirmek hem de bana destek olmak istiyorsan linki görüyorsun yani o aşağıda bir yerde. Ne duruyorsun diyoruz ve bye diyoruz. <sighs> Siz olun.